Merhaba sayın seyirciler, yeniden Günün Manşeti'yle karşınızdayız. Türkiye Gazetesi yazarı Melih Altınok stüdyomuzda her zaman gibi. Melih günaydın.
Günaydın.
Başka konuklarımız da olacak. Bugün sayın seyirciler, Star Gazetesi yazarı Mustafa Karaalioğlu ve Sabah Gazetesi çizeri Salih Memecan'ı ağırlayacağız. Birazdan burada olmalarını bekliyoruz. Salih Memecan'ın geçen gün yayınlanan karikatürü, Gezi olayları ilgili karikatürü çok tartışıldı. Sosyal medyada tepkilere neden oldu. Ve biz de aslında bu karikatürü nedeniyle Salih Memecan'ı bugün günün manşetinde ağırlamak istedik, dinlemek istedik kendisinden. Gelen tepkileri nasıl değerlendiriyor acaba?
Evet.
Bunu soracağız kendisine ama önce Melih sana sorayım. Sen ne düşünüyorsun çok tartışılan karikatürüyle ilgili Salih Memecan?
Yazarlı çizerli bir programımız olacak bugün.
Evet.
Salih Memecan çok tartışılan karikatürler çiziyor. Daha önce de bu tarz şeyler olmuştu.
Hı hı.
Örneğin o işte PKK'nın BDP çevresinin açlık grevleri sırasında da bir doğum günü pastası karikatürü vardı.
Hı hı. Evet.
O da çok yoğun olarak tartışılmıştı. Ama bu seferki epeyce yoğun konuşuluyor. Dün de hala gündemimizdeydi. Kendisi de açıklamalar yaptı.
Hı hı.
Önce şunu söyleyeyim. Bu nefret suçu kavramı, hakaret kavramının bir sınırı olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bu vesileyle değil ama bu konu üzerine epeyce yazıp çizdiğimi hatırlıyorum. Tabii ki hakaret, işte grupları toplu halde aşağılama, insanların özlük haklarına saldırmak, bunlar ciddi anlamda problemdir. Ama basın özgürlüğünde, işte ifade özgürlüğünde sınırların geniş tutulması gerektiğini düşünüyorum. Salih Memecan'ın karikatüründe birilerine bireysel olarak bir hakaret var mı diye sorarsan ben o karikatürden onu okumadım. Ölen insanların anısına saygısızlık var mı derseniz onu da görmediğimi söylemek isterim.
Hı hı.
Aslında Gezi olaylarını değerlendiriyor. Şu analiz çok yapılıyordu Gezi olaylarında. Birileri bu çocukları hakikaten işte ölüme gönderdi. Bu eleştiriler yapıldı. Sokağın tansiyonunu bilerek yükseltti diye Salih Memecan'ın eleştirisinin buraya yönelik olduğunu düşünüyorum. Ki kendisini dün biraz sonra dinleyeceğiz açıklamalarını ama açıkça kendisi de bunu ifade ediyor. Yani eğer bir ısrar söz konusuysa bu ısrarı yapan kişiye şey diyebilirsiniz. Ya siz burada hakaret etmişsiniz, bu kişilerin anısına hakaret etmişsiniz diye ama kendi beyanatları da böyle değil. Benim karikatürden okuduğum da bu yönde değil. O yüzden bu sınırları biraz geniş yorumlamamız gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki bu karikatür mevzusundan biz çok fazla çekiyoruz. Siyasilerin bu konuda tahammülsüz olduklarını söylüyoruz. Bu yönde eleştiriyoruz kendilerini. Şimdi aynı şeyi başka birisine, başka bir simetriden dile getirince göstermenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Başbakan Erdoğan'a da bu konuda eleştiriler vardı. Siz işte kendisi bir ara kediye benzetilmişti, başka karikatürler çizilmişti. Bunlar hakkında dava açıldığında sorun olduğu söyleniyordu. Bugün aynı tepki Salih Memecan'a veriliyor.
Dediğim gibi o genel anlamda eleştirileri Salih Memecan karikatüründe yansıtmış. Ben çok sorunlu bir nokta göremiyorum karikatürde.
Bugün Mustafa Karaalioğlu Star Gazetesi'ndeki köşesinde Salih Memecan'a karşı bir linç kampanyası başlatıldığını yazmış. Mustafa Karaalioğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet. Salih Bey'i de bekliyoruz galiba. Biraz gecikecek. Biz başladık.
Tabii.
<laughs> Evet, neden öyle düşünüyorsunuz? Gelen tepkilere siz neler söyleyeceksiniz?
Ben o karikatürden, yani karikatürün yayınından sonra oluşan atmosferden iki şey anladım. Bir tanesi şu. Birileri, yani bizim orada bir alanımız var. Orada gençler ölüyorlar. O gençlerin ölümünü propagandaya dönüştürme konusunda bizi rahatsız etmeyin. Bu konuya bakmayın, bu konuyu eleştirmeyin, bu konuyu kritik etmeyin. Bu konuyla ilgili görüş belirtmeyin. İmtiyazı istiyorlar. Tepkilerdeki temel ana fikir o. Yani burada böyle bir durum var. O gençler nasıl ölüyorlar, niye ölüyorlar? Bunu sorgulamayın. O bizim alanımız ve oraya dışarıdan bir müdahaleyi kabul edemeyiz telaşı var. Yani karikatüre tepki gösteren, oluşan tepkilerdeki beni ürküten şey bu oldu. İkincisi de şu, önemli konulardan bir tanesi şu. Türkiye'de ya da herhangi bir ülkede sokağa çıkıyorsanız ki bu hakkınızdır. Kendinizi ifade edersiniz vesaire. Yeniden o konuya dönmeyelim işte şiddete bulaşan bulaşmayan. İnsanlar kendini ifade edebilirler. Ama siyasi bir hamlede bulunuyorsanız, siyasi bir eylemde bulunuyorsanız ve bu ölümlü sonuçlara yol açıyorsa siyasi eleştiriyi de göze almalısınız. Yani hem bunları yapayım ve hem kutsal kalayım, hem bunları yapayım hem dokunulmaz kalayım. Böyle bir imtiyazı yok kimsenin. Yani o pazara giriyorsanız, orada bir oyun oynuyorsanız bu oyunun karşılığı reaksiyon almanızdır, eleştirilmenizdir, kritik edilmenizdir. Salih Memecan'ın yaptığı şey, çizdiği şey orada bir ithamda bulunmuyor, belge açıklamıyor. Öyle bir imkana sahip değil. Yaptığı şey olayın bir yönünü cesur bir şekilde ortaya koymak. Ama gördük ki yani başkaları söz konusu olduğunda veyahut da kendilerinden ya da kendilerinin hoşuna giden bir takım karikatür ürünleri, sanat ürünleri yapıldığında aradıkları hoşgörü ve tolerans eleştiri kendilerine yöneltildikçe bu kesimlerde yok. Benim için çok enteresan bir deneyim oldu bu.
Gezi olaylarıyla ilgili böylesine derin bir kutuplaşma yaşanırken aslında Salih Memecan'ın karikatürüne de böyle bu kadar büyük tepkiler gelmesi hani biraz da anlaşılır değil mi?
Yani
Yani kutuplaşma noktasından baktığınızda
ben derin kutuplaşmayı da bir itirazım var. Bir gerginlik var, bir gerilim var. Bir tansiyon var, bunu inkar edemeyiz. Yüksek bir tansiyon, olağan dışı bir durumda karşı karşıyayız ama bunun daha çok tek taraflı, Yani bütün toplumu kuşatan bir kutuplaşmadan ziyade sokaklara taşıyan eylemin yarattığı bir gerilim olduğunu düşünüyorum.
Mustafa Bey, bu arada Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin hareketinden önce Ankara Esenboğa Havalimanı'nda açıklama yapıyor. Müsaadenizle oraya bir dönelim, devam edeceğiz sonra kaldığımız yerden. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Esenboğa Havalimanı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin hareketinden önce kısa bir açıklama yaptı basın mensuplarına. Evet, günün manşetinde kaldığımız yerden devam edelim. Salih Memecan'ın son karikatürünü konuşuyorduk gezi olaylarıyla ilgili.
Evet, bir de şunu söyleyelim yani Memecan'ın karikatürü savunulmayı gerektirecek bir karikatür değil. Yani karikatür o konuyla ilgili birkaç bakış açısından birini temsil ediyor ve karikatürün imkanları, sınırları, çağrışımları farklı. Yani yazı yazmıyorsunuz, fotoğraf çekmiyorsunuz, haber yapmıyorsunuz, görüntü vermiyorsunuz. Toplumun bir kesimi de bunu konuşuyor. <clears throat> Memecan da bunu çizmiş, koymuş ortaya. Mesele şu, Memecan'a itiraz edenlerin meşruiyetleri ne kadar yüksek ve böyle bir tartışma yürütebilecek kaliteye sahip. Şimdi unutmayalım, Atakan'ın, ki Allah rahmet eylesin, ailesine de tekrar başsağlığı dilerim, kolay bir şey olmadığını konuşurken bazen unutabiliriz, atlayabiliriz.
Evet.
Ölüm haberi Türkiye'de 8-10 gazetede birden tek bir şablonla girdi. Bu da çok benim için önemli bir sinyal. Tek bir şablonla girdi, polis bunu öldürdü dediler. Yani çocuk öldükten sonra nasıl öldüğü ailesi için tabii ki önemli değil. Yani sonuçta bir kayıp ama bunu siyasi bir malzemeye dönüştürenler açısından çok değerli bir şey. Yani polis öldürmeli, polis öldürmezse bunun değeri yok denilen bir bakış açısıyla bu gazete manşetlerine taşındı. Asıl sorun oradaydı. Yani bunun karikatürün çizilmesinden çok daha önce başlayan bir olayın malzemesi haline getirilmeye çalışıldı. Ve siz bunu getirirseniz bir sürü farklı görüşünde, farklı eleştirinin de, farklı ifade biçiminin de size karşı çıkmasını anlayışla karşılamalısınız. Ben o açıdan orada bir şey görmüyorum. Bir entelektüel bir problem görmüyorum. Bir ifade, bir gazetecilik problemi görmüyorum.
Bunu dile getirmiştik de ayrıca. Bugüne kadar bu konu konuşulmadı mı? Yani şimdi birilerinin o çocukları kışkırttığı, sokağın tansiyonunu bilerek yükselttiği, karikatürde de bunu okuyoruz. Yani oradaki çocuklar, ölenlerle ilgili bir şey yok. Diyor ki birileri siz öleceksiniz. O eli eleştiren bir yaklaşım var. Bu daha önce de dile getirilmişti. Bu kadar infial olmasını hakikaten anlamak mümkün değil.
Evet, Salih Memecan bu arada bizlerle. Merhaba, hoş geldiniz Sayın
Hoş
Hoş geldiniz.
Memecan.
bulduk. Gecikme için özür dilerim.
Biz de senin dedikodunu yapıyorduk.
Evet.
Evet, duydum.
<laughs>
<laughs> Ama doğru dedikodu yapıyorum.
Yani onu tekrar Salih abi de gelince söyleyeyim. Yani ben asıl Salih Memecan ne çizmiş, nasıl çizmişe? Çünkü Salih Memecan'ın geçmişten beri çizdikleri belli. Çizgisi belli ve neyi nasıl ifade edeceği, bir şeyi söylerken neyi kastettiği belli. Yani güvenilir bir marka aynı zamanda. Fakat Memecan'ı kritik edenler açısından bakalım. Yani bu olaya baştan bakışları bir ölüm olsun ve biz bunu propaganda yapalım iddiasını çok fazla güçlendiren bir coşku var.
Yani olayın o tarafıyla daha çok ilgililer ve sorumlu bir yaklaşım, sorumlu bir yayıncılık baştan beri hiç olmadı. Ve giderek sokak eylemlerine aralarındaki ilişkiyle giderek demokratik meşruiyetlerini zayıflatıyor. <clears throat> Ben eleştiri, yani eğer benim gazetem dakika bir olayın aslını astarını bilmeden bu çocuğu polis öldürdü diye manşet atmışsa, ben bugün Salih Memecan'ın ya da benzer, sadece Salih Memecan yapmadım, birçok insan yazdı etti bunu. Benzer eleştiriler konusunda biraz başım öne eğik olurdu. Yani özellikle Atakan olayında çok sabıkalı olan medya var. Şimdi onların bu tür kritikler konusunda ister Memecan'ın karikatürü olsun, ister başka sayısız bu konuda çıkan yorum yazı olsun, bu konular konusunda görüş belirtme eşikleri bir hayli düşmüştür. Bunu da hesap dikkate almak lazım.
Evet, Salih Bey, sizi dinleyelim. Zaman zaman eleştiri alıyorsunuz tabii karikatürünüzle ilgili.
Evet.
Mesela girişte yine çok tartışılan bir karikatürünüz, açlık grevleri sırasında yaptığı çizdiğiniz karikatür de çok eleştirilmişti, tepkilere yol açmıştı.
Evet.
Gezi olaylarıyla ilgili bu karikatürünüzün de eleştiri alacağını elbette öngörmüşsünüzdür ama bu eleştirileceğini de mi öngörmediniz?
Hayır, esasında hiç öngörmedim. Neden öngörmediğimi demin Mustafa Karaalioğlu da söyledi. Yani buna benzer yazılar zaten medyada çıktıydı. Bu karikatürü ben esasında gezi olaylarıyla da ilgili çizmedim. Bu son olaylarla, hani bir sebeplerle çocuklar sokağa çıkıyor, işte taş atıyorlar, şey yapıyorlar ve bu arada birilerinin ölme ihtimali beliriyor. Yani bu konuda ve ölen çocuk o yukarıdan düşerek veya nasıl ölen çocukla ilgili yaptım. Yani tam o olaydan birkaç gün sonra çizdim, o tartışmalarla ilgili. Konu da şu, birileri bu çocuk ölse de biz de buradan fayda çıkarsak, siyasi prim yapsak şeyi ve bu çok aşağılık bir hareket. Ve bu Türkiye'de daha önce de yapıldı, şimdi de yapılıyor ve bunun geleneği de var. Biz yani hep söyleriz, sabah 12 Eylül öncesindeki sokak tartışma şeyinde, vuruşmalarında bir silahla solcular sağcıları öldürüyor. Öğleden sonra aynı silahla sağcılar solcuları öldürüyor. Yani bunlar hep böyle planlanmış, şey yapılmış, Türkiye'yi kaosa götürmek, hükümeti veya işte yönetimi yapamaz hale gelmek. Onun için bu konuda duyarlı olmak, hassas olmak gerektiğine dair bir karikatür. Orada eleştirdiğim şey adam, oradaki bunlara, bu çocuklara görev veren adam. Çünkü o sonda öleceksin dediği çocuğun hayatı o adam için hiç önemli değil. Ha barikat kurmuşsun, ha molotof atmışsın, ha da ölmüşsün. Sen orada bir araçsın. Yani birileri de diyebilir ki hayır o çocuklar bilmem ne mücadelesi veriyor. O da olabilir. Biz de öyle zannediyorduk 80 öncesinde, 70 öncesinde. Ne idealist duygularla sokaktaydık. Sonra öğreniyoruz ki hepimiz kullanılmışız.
Yani böyle insanlar yok mu bundan fayda uman? Şimdi şehit cenazeleri gelsin de biz de tantana yapalım diyen bir sürü grup vardı. Şimdi yok onlar. Yani bir şekilde demek ki bu gruplar var. Aynı şekilde dağdaki çocuklar öldüğü zaman da başka gruplar tantana yapıyordu. Yani bu çocukların ölümünden fayda sağlamak çok aşağılık bir şey. Hani bunu anlamamış olabilirler bu karikatürü. Bence çok anlaşılır bir karikatür. Bir sürüsü de anladı. Yani anlamayanlar en azından o tweet atarken biraz daha hani düşünmesi lazım. Ama millet çok gaza geliyor böyle. Şey oluyor.
Şimdi şunu unutmayalım bak. Şimdi bu olaylarda, yani bu son Gezi Parkı, Artçı Gezi Parkı olaylarında hayatlarını kaybeden ya da o süredeki hayatlarını kaybeden gençler oldu. İki ya da üç tanesinin kesin bir şekilde polis girişimiyle hayatını kaybettiğini biliyoruz. Diğerleri konusunda kesin bilgimiz yok. Bazılarını da kaybetmediğini biliyoruz. Ama Türkiye'de hiçbir şey gizli kalmıyor. Yani buna inanalım ve güvenelim. Hiçbir şey gizli kalmıyor. Yani bu çocukların sokaklara çıkışı da, oradaki eylem halleri de ve hayatlarını kaybedenleri nasıl kaybettiği de çok yakında, çok uzak olmayan bir vadede ortaya çıkar.
Evet.
Bunu anlarız. Bunlar olmamış şeyler değil Türkiye'de. Şimdi Atakan'ın nasıl vefat ettiğini bilmiyoruz ve ortaya çıkacak mutlaka ve umarız da ortaya çıkacak. Ama şöyle biraz geriye doğru gidelim. Bu ülkede Salih abi söyledi. Bu ülkede ölümler üzerinden siyaset yapmak diye bir acı ve tatsız gelenek var. Bunun çeşitli tezahürleri, çeşitli örnekleri oldu. Unutmayalım, daha 2006'da Türkiye karışsın diye kendi sınıflarından bir hakimi öldürmeyi göze alacak kadar organize olmuş ve çıldırmış insanlar var bu toplumda.
Evet. Evet.
Ve o da, onlar da ortaya çıktı. Üstelik örtbas edilmesine rağmen o da ortaya çıktı ki
Ve aynı o yıllarda da aynı şekilde hani vay işte şeriatçılar şöyle, bunlar böyle diye mailler atıldı, propagandalar yapıldı.
falan, evet. Evet. Ya o gün şeriatçılara yıkmak anlamlıydı.
Evet.
Bugün devleti yıkmak ya da hükümete mal etmek anlamlı vesaire. Dolayısıyla bunlar Türkiye'nin yabancı olduğu şeyler değil. Karikatür sanatçısının görevi de bütün seçeneklere, bütün ihtimallere kendi sembol, kendi ifade ediş biçimiyle dikkat çekmektir. Yani yazı yazmıyor, köşe yazmıyor, ifade etmiyor. O yüzden ben karikatürün savunulmaya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Tekrar söyleyeyim, bu eleştiri yapanların kritik edilmeye layık olduklarını düşünüyorum.
Salih Bey, bu karikatüre bakıp eleştiren, tepki yağdıran kişiler en başından bu yana, ilk günden bu yana sizin bu karikatürünüz üzerinden sizin ilk günden bu yana Gezi olaylarına bakışınızı galiba eleştiriyor. Buna tepki.
Olabilir, bilmiyorum.
Çünkü ölüm üzerinden siyaset Gezi'nin ilk günlerinde yoktu. Bu sonradan çıktı. Yani Gezi olayları evrile evrile çok farklı bir noktaya geldi.
Evet. Evet.
Peki siz Gezi olaylarını, bu Gezi sürecine nasıl bakıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gezi sürecinde ben ilk o günlerde çizdiğim karikatürlerde bu orantısız gücü, polisin orantısız gücünü eleştirmiştim. Hatta karikatürlerimden bir tanesinde polis arabası, kamyoneti, arkasında bir tane atom bomba, kocaman bir bomba. Hey işte ticari kenara çek yoksa fena yaparım diyor. Yani neredeyse atom bombası atacak üstüne. Sonra gazla ilgili bir iki karikatürüm vardı. Yani sonuç olarak bu karikatür o gezi olaylarında polis şiddetinden veya orantısız güçten ölmüş çocuklarla ilgisi değil. Bu son olayın üstüne yaptığım bir karikatür. Hatta özel olarak da aman abi o çocukları şeye benzetmeyeyim, ölen Atakan'a benzetmeyeyim, çok yanlış olur diye de özel itina da gösterdim. Ama birileri oradan alıp ona değil bilmem kime benziyor falan gibi çok yanlış mecralara çekip şey yapmaya kalkıyor.
Ama biz o karikatürde anlattığınız adam aslında Seda ilk günlerde de gördük ya. Seyircilerimiz hatırlayacaklardır. Bir TV spikeriydi. Ya ses kayıtları çıkmıştı. Bir ölüm bekliyorlardı birileri. Daha bir ölüm yok mu diye soruyorlardı. Bunu bütün Türkiye şahit oldu. Yani o eylemliliklerin ilk iki gününde hani level 1 diyor Markar ona. O dönemde bile böyle bir beklenti içinde olan insanlar vardı ve bunu açıkça dile getirdiler. Bir ölüm gelmiyor mu diye. Hatta bir siyasi partinin üst düzey yöneticisi bu talebini, işte bu temennisini tırnak içinde söylüyorum, insanlara anlatıyordu, çevresindekileri anlatıyordu. Aslında bugün o karikatürde gördüğümüz adam o. Mustafa abi karikatürün üzerinden konuşmayalım diyor. Bambaşka bir yerden çiziyor ama karikatürün kendisi de böyle. Ben gösterge bilimle ilgileniyorum. Baktığımda hakikaten gösterenler ne diye bu karikatür üzerinde. Eminim Atakan'ın yakınları, Atakan'ın ölmesine üzülenler, bizler, demokratlar bu karikatürü bu anlamda sahiplenmeliyiz. Çünkü o el eleştiriliyor burada çok açık bir şekilde. O yüzden Gezi'nin ilk günlerindeki tavır eleştiriliyorsa bile hatalı bir tavır diye düşünüyorum. O karakter orada deşifre ediliyor.
Star'ın manşetine de göz atalım isterseniz. İşte Gezi'deki örgüt haritası demiş Star gazetesi bugünkü manşetinde. İçişleri Bakanlığı raporuna göre işte eylemlerde pek çok yasa dışı ve marjinal sol gruplar yönlendirdi. Eylemleri 10 eylemciden 4'ü bir siyasi parti üyesi ya da ulusalcı çıktı. Sadece 20 eylemci günde 5000 tweet attı, 7000 tweet paylaştı. Örgütleri de yazmış. İşte örgüt haritası diyor Star gazetesi.
Şimdi bu Star Gazetesi'nin manşetine çıkan haber bugüne kadar yani parça parça Gezi sonrası eylemler diyelim daha çok. Yani gezi eylemlerinde de çokça ortadaydılar ama gezi sonrası eylemde daha barizleşti. Çünkü gezi sonrası eylemlerde artık bir halk desteği, makul gruplar ilişkisi kalmadı. Direkt artık sadece şiddetle anılan, geçmişinde şiddet olan örgütlerin yaptığı eylemler haline geldi. Orada örgütlerin listeleri var. Yani bunların bazıları var ki, yani bilebildiğim kadarıyla 15-20 örgüt var. Bazıları var ki doğrudan geleneksel olarak sadece şiddet yapan, cinayet işleyen, banka soyan, bomba koyan falan örgütler. Onlar sahada. Bu örgütlerin sahada olduğu bir eylem trafiğine ne kadar güvenle yaklaşılabilir? Bu çok önemli bir konu, önemli bir haber o. Yani herkesin bir şekilde hükümetten nefreti olabilir, Tayyip Erdoğan'dan haz etmeyebilir, valiye kızabilir, şuna kızabilir, buna kızabilir. Birçok siyasi itiraz olabilir insanların ama bu itirazların temsilcisi olarak bu örgütleri atayıp atamadıklarını kendilerine sormaları gerekir. Yani burada çok ciddi bir problem var. Sahada işte az önce konuştuğumuz şey, gençler hangi iktidar oyunun parçası, bunun ne kadar farkındalar ya da farkında da olabilirler. Yani gençlerin hepsi kandırılıyor diyemeyiz. Yani bazıları gerçekten bilerek, isteyerek bu oyunun parçası olmak da arzulayabilirler. Mesela sadece gençlerin kandırılıp kandırılmadığı değil. Fakat ortadaki fotoğraf açısından çok değerli bir haber. Bugün işte sokaklarda işte ODTÜ meselesiyle ortaya çıkan ya da çeşitli bahanelerle kendini gösteren eylemlerin önemli bir kısmı, yine tamamı değil tabii, yine sokağa çıkanların tamamı aynı kategoriye konamaz ama sokağa çıkanların da aralarında bulunduğu herkesin, bu eylemlere sempati duyan herkesin bu eylem karakterine, bu eylem profiline, bu örgüt profiline dikkatli göz atmalarında fayda var. Yani olabilir. Bu göz atmaya rağmen yine de diyebilirler ki evet bizi bu örgütler temsil ediyor, biz bu hareketi benimsiyoruz, o başka bir şey ama işin bu tarafının bilinmesi gerekiyor. Birçok Türkiye'de kriminal ve siyasi cinayete varan olaylara imza atmış örgütler bugün sahada. Bu güven duyulacak bir tablo değil.
Dün biraz Melih programda ucundan kıyısından konuşmuştuk ama çok fazla zamanımız yani azdı, fırsat olmadı, konu üstüne çok duramadık. Bir gazetenin manşetindeydi. Yaklaşık 1000 kişilik bir dava hazırlığında, Gezi olaylarıyla ilgili bir dava hazırlığında olunduğu iddia ediliyordu. Bir de aralarında Gezi olayları sırasında Başbakan Erdoğan'la görüşen Taksim Dayanışması'ndan isimlerin de aralarında bulunduğu pek çok ismin de ifadeye çağrıldığı iddia ediliyor savcı tarafından. Şimdi bu haberle birlikte okuduğunda, Star'ın manşetiyle birlikte okuduğunda sen ne düşünüyorsun, ne öngörüyorsun, ne bekliyorsun?
3,5 milyona yakın insan çıkmış gezi olaylarında toplam sokağa. Bütün kentlerdeki eylemliliklerde 3,5 milyon kişi var. Şimdi bu
Ama galiba mükerrer de var aralarında. Yani 3,5 milyon ayrı kişi değil, 3,5 milyon çıkış olmuş.
tabii tekrardır. Evet, ama neticede 3,5 milyon insan o eylemliliklerde yer almış.
Evet. Hareket yapmış, evet.
Önemli bir rakamdır. Şimdi gazete, Star Gazetesi'nde o örgütler sayılıyor. Aralarında bu arada MLSPB gibi hareketler de bunlar. Bunların hani ben olduğunu, halen varlıklarını sürdürdüğünü şey anlamda marjinal bir şekilde devam ediyorlar.
Yani belki 3 kişi, 5 kişi kendini öyle tanımlıyor, evet.
Aynen o şekilde. O geleneği devam ettirmek için şey yapıyorlar. Dergilerini falan da görmüştüm, rastlamıştım. Bu bir hareketlenme alanı yaratmış Gezi. Yani bir diriltmiş onları, üzerine toprağa atmış, tekrar Bu eylemliklerine başlamışlar.
Diriltmiş.
Ama bu 3,5 milyon insanı bu hareketlerin domine ettiğini söylemek mümkün değil. Onu bir defa söyleyelim. Eğer öyleyse hakikaten çok vahim durumdayız. Yani eğer bu marjinal gruplar, çünkü bunları toplasanız hepimiz biliyoruz. Mesela ODTÜ'de DHKPC bu süreci yönetiyor dediler. ODTÜ'de DHKPC'lilerin sayısı, yani böyle şey gibi polis gibi konuşmayayım ama ben de öğrenci oldum oralarda, o yüzden bilirim. En küçük gruplardır. 5-6 kişilik gruplardır bunlar. Ama şöyle bir durum var. O genel kitle Gezi'ye Mustafa abinin ayırdığı, hani o örgütlerle organik bağınız yoktur. Başka hassasiyetlerle çıkmışsınızdır. Ama genel olarak da bu geleneği sahiplenirsiniz. Bu devrimci geleneği, devrimci şiddeti sahiplenirsiniz. O kitle böyle bir yaklaşım içerisindedir. Gezi'deki olaylara bakarken de bunu düşünmek gerekiyor. Bu kitle, bu geniş kitle, organik bağı olmayan örgütlerle, daha genel hassasiyetlere sahip olan insanlar bu marjinal gruplarla bağları niye sıkılaştı? Niye onlara prim vermeye başladılar diye. Olaya o yüzden hani sadece polis adliye boyutunda bu insanları çağırarak bir çözüm bulmanın hakikaten mümkün olduğunu düşünmüyorum ben. Bu insanlar tabii ki yasaları ihlal ettilerse, işte kamu malına zarar verdilerse tabii ki soruşturulacaklar. Bunun 1000 kişi olabilir, 2000 kişi olabilir. Bu doğru mu yanlış mı tartışmak bile ilginç. Çünkü yasalar karşısında işte suç işlemişseniz sorgulanırsınız. Ama bu o Gezi sosyolojisini anlamak için bir veri olamaz diye düşünüyorum ben. Fakat bu ortamı ortadan kaldırmak için niye bu hareketler popülerleşti? Bunu konuşmak gerekiyor. Örneğin DHKPC gibi bir hareket son yıllar içerisinde niye popülerleşti? Benim tezim bu konuda PKK bu süreçte de tasfiye oluyor. Bir çözüm süreci var. Bunun yerine ikame etmeniz gereken bir hareket ve altın tepsi içerisinde size sunulmuş bir örgüt var. Tabanında da Aleviler var. Alevilerin çok yoğun katılımının olduğu, onlara bizim çocuklar diye bakan bir kitle var. Bunu da söylemek gerekiyor. Örneğin o Cumhuriyet mitingleri konuşulurken sadece bir grubun, marjinal bir grubun ordu göreve pankartı açtığı söylendi ama o alanda olanların hepsi o ordu göreve pankartı açan çocuklara bizim çocuklar diyorlardı. Belki eylem bittikten sonra ya bunu bu kadar açık dile getirmeyin diyorlardı. Bu anlamda o marjinal sol grupların da diğer kitleyle bağlarını sorgulamak gerektiğini düşünüyorum. Bu beyaz, içlerinde bir sürü beyaz Türk var. Düne kadar bu insanlara terörist diyorlardı çok açık bir şekilde. Ya ne oldu da son dönemde bu kentli, işte yaşam tarzı kaygısı taşıyan, bu çocuklardan ürken hatta, bunların işte çoğu Alevi diyen, öteki diyen, Kürt diyen, bu çocuklarla nasıl yakınlaştılar, bunun üzerinde durmak gerekiyor.
Peki,
Cevabı benim bugünkü yazımda.
Evet, sizin yazınızda var bugün.
<laughs> bu arada zamanımız azaldı. Başbakan Erdoğan'ı bekliyoruz ama son sözü Salih Memecan'a vereceğim. Ben bir kutuplaşma yaşanıyor dedim bir süredir, özellikle Gezi olaylarıyla birlikte, ama bir itirazı oldu Mustafa Karaalioğlu'nun kutuplaşma diye. Evet ama bir gerilim var dedi, bir gerginlik var dedi.
Hayır, daha çok tek taraflı bir gerginlik olduğunu düşünüyorum. Yani bu herhangi bir kesimi aklamak ya da masum göstermek adına bir şey değil. Yani evet, genelde daha laik, daha İstanbul, daha böyle beyaz yakalı karakterli bir gerilim üretildi. Yani toplumun öbür tarafı da bilek yumruklarını sıktı.
Evet.
Gelin üzerimize noktasında henüz değil. Yani umarız da olmayacak ama bir gerilim
Ben de evet,
Evet.
var. Yani
Salih Memecan'ın
Bu da bugünkü benim yazımda var bu arada.
öyle mi acaba? <laughs>
Salih Memecan'ı nasıl tanımladığını, hangi yani nasıl adlandırdığını aslında merak ediyorum ve nasıl çıkılır buradan
Yani ben şimdi arkadaşlarımın dediğine sonuna kadar katılıyorum.
size göre?
Yani bir kutuplaşma değil, bir grup bir şekilde sürekli kaybediyor ve böyle tepkiler gösteriyor. Ve burada maalesef medyanın ve medyanın içinde olan arkadaşlarımızın da çok günahı var. Yani şu karikatür bence çok anlaşılır bir karikatür. Biraz başka bir gözle bakılsa, biraz daha sağduyuyla bakılsa, biraz daha o tweetlerin gazına gelinmeseydi çok daha makul tepki olurdu. Ve hani onların o tavırları, o şeyleri beni resmen şey ürkütüyor. Ne yapacağız bu arkadaşlarla? Yani yazılmış bir iki köşe yazısı var. Bana yapılmış hakaretler var. Sürekli yapılıyor ama yani artık yuh diyorum. Yani bu nasıl, yani o kutuplaşma değil. Yani o başka bir şey.
Evet.
Orada başka bir karakter var. O bir şey, bir faaliyet içinde ya görevli ya böyle bir şey kusuyor. Yani bu nasıl bir şeydir ve bu da çok popüler bir gazetede yer alıyor. Yani o gazetenin sorumluları, ya editörleri, sahiplerinin de sorunu bu. Ama bunda bu geçici olarak ben görüyorum. Bu devam ettirilebilir görmüyorum. Bir müddet sonra biz medya olarak daha normalleşeceğimizi düşünüyorum.
Peki. Burada bitiriyoruz çünkü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Genişletilmiş İl Başkanlarında bir konuşma yapacak. Oraya döneceğiz. Çok teşekkür ediyorum konuklarıma. Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sayın Seyirciler, Başbakan Erdoğan birazdan kürsüde olacak. Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında oraya dönüyoruz.